Futbol, Türkiye'de sadece bir spor değil, bir tutku. bin dokuz yüzlerin başında Osmanlı İmparatorluğu döneminde başlayan bu serüven, zamanla büyük bir fenomen haline geldi. İlk resmi maç bin dokuz yüz dörtte oynandı. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye, uluslararası alanda sahneye çıktı. Bu yıl, Türk futbol tarihinin dönüm noktalarından biri oldu. bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye, Olimpiyat oyunlarına katıldı. bin dokuz yüz ellilerde futbol, halkın kalbinde yer etmeye başladı. bin dokuz yüz elli dokuzda Süper Lig kuruldu. Bu, Türk futbolunu profesyonelleştirdi. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi efsanevi kulüpler bu dönemde güçlendi. iki binlerde ise Türk futbolu Avrupa sahnesinde parlamaya başladı. iki bin yılında Galatasaray, UEFA Kupası'nı kazanarak tarihi bir başarıya imza attı. Türk milli takımı da iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda yarı finale yükselerek büyük bir heyecan yarattı. Bugün futbol Türkiye'de birleştirici bir güç. Herkesin bir takım tutması, sokaklarda futbol oynaması bu tutkunun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Türk futbolunun geleceği heyecan verici bir serüven olmaya devam edecek.